Herkese merhaba arkadaşlar, ben Elif P K X'de bugün sizlerle birlikte çok kısa bir video olacak, yani bir dakika kırk saniye olacak, yani bir dakika olacak. Bugün kafamdan aşağı su dökeceğiz. Yani gerçekten kafamdan aşağı su dökeceğiz. Yani gerçek beni göreceksiniz böylece. Şimdi döküyorum. Tabii ki de miniş halime dökeceğim arkadaşlar. Iy, boyası akacak hep. Ne yapıyorsun ya? Çok ıslandım. Birazcık daha. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Böyle bir hakkın yok senin. Tamam mı? Böyle bir hakkın yok. Ne yaptın bana ya? Dostlarım bile bunu bana... Ah! Sen tam bir... Ne diyeceğimi bilmiyorum. Görüşürüz. Kanala da görüşürüz. Bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Kanalın işine ne yaptığına bakın ya. Görüşürüz.